Herkese merhabalar. Bugün Bitlo'nun Social Trading özelliğini kullanarak belirli portföy paylaşımları yapan kullanıcıların portföylerini inceleyeceğiz Saadettin'le birlikte. Saadettin, öncelikle hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk Utku.
Sen istiyorsan başka portföy dağılımları ile ilgili bizleri bilgilendir.
Tabii ilk olarak buradan rastgele bir kullanıcı seçeyim. Bu kullanıcıya baktığımızda portföyünün %36'lık kısmını şu an Mana'da tutuyor. Daha sonra %17'lik kısmı LTO, sonra %17'lik kısmı yine Curve Finance, %11'lik Enjin, %9'luk Sand ve %6'ya yakında TLM tutuyor. Bu yatırımcı birazcık daha Metaverse alanına ilgi duymuş gibi gözüküyor. Çünkü portföyünde hem Mana, Enjin, Sand ve TLM gibi kripto para birimleri var. Ama DeFi'den de kopamıyor gibi aynı zamanda. Yani Curve'de tutuyor, Metaverse'e de inanıyor. Merkeziyetsiz finans tarafında da yine Curve'ü tutmaya devam ediyor. Ama Mana'nın ağırlığı %36 olması onu Mana'ya fazlasıyla inandığını gösteriyor aslında. Yani Metaverse için güzel bir portföy dağılımı aslında baktığım zaman hem LTO, Curve gibi kripto para birimlerini de içeriyor merkeziyetsiz finans tarafında. Metaverse tarafında da güzel projelere yatırım yapmış. Yani oldukça dengeli aslında bir portföy yapısına sahip.
Tabii ki. Dediğim gibi Metaverse ağırlıklı bir portföy olmuş.
Evet.
Bir miktarda risk eğrimi aslında portföyünde fazla risk dağıtımı çok yapılmamış diyebiliriz açıkçası.
Evet. <laughs> Evet, direkt Metaverse alanına odaklanmış sadece tek bir portföy.
Evet.
Yani belki bir tık daha dağılım fazla yapılabilirdi. Yani Metaverse dışında da majör kripto para birimlerine de yatırım yapılabilirdi.
Evet.
Bitcoin, Ethereum, Avalanche gibi. Riski birazcık fazla, evet.
Diğer istiyorsan portföye geçiş yapabiliriz.
Öyle. Tabii başka bir taneye bakalım. Bu yatırımcı da şu an elinde %24 oranıyla USDC tutuyor. Oldukça yüksek bir oran aslında ama şu anki piyasa koşullarını düşündüğümüzde de yani elinde nakit bulundurması oldukça güzel bir şey. Çünkü alım yapabilecek sermayesi söz konusu. Onun dışında %20 HOT Holochain, yani %11 Türk Lirası, %9 USDT. Yani baktığımızda aslında top 4'te 3 tane stabil varlık var. Holo'yu saymazsak yatırımcı aslında oldukça nakde dönmüş gibi. İnşallah yukarılardan dönmüştür. Onun dışında da baktığımızda alt tarafta Token Meta, Token DeFi, Refinance, token 10, token 25, token Play tarafına da yatırım yapmış. Yani aslında baktığımızda sepet tokenların geneline bir yatırım yaptığını görüyoruz. Hani burada bir kripto para piyasasına evet inanış var. Bir yatırım yapma isteği var. Ama USDC, TRY ve USDT de tutarak birazcık daha Elimde sermaye bulunsun, olası düşüşlerde alımlara devam edebileyim stratejisi oluşturmuş olabilir. Onun dışında da en altta BNT ve Celer Network tutuyor. Yaklaşık %2 ile %1,5 oranında. Yani oldukça dengeli bir portföy aslında baktığımızda, çünkü kripto paranın hem stabillerini elinde tutuyor hem de sepet tokenlarla neredeyse bütün kripto para ekosistemine yatırım yapmış oluyor. Metaverse'ünden, DeFi'sinden, NFT'sinden, Play'inden, Tapon'dan ve Token 25'e kadar birçok varlığa yatırım yapıyor aslında baktığımız zaman. Genel olarak bütün kripto piyasasına yatırım yapmış diyebiliriz neredeyse. İstiyorsan sen birkaç portföy bak.
Tabii ki ben de hemen bakayım. Rastgele şimdi seçtiğimiz bir portföye göre burada kullanıcımız, burada ilgili kişi %33 civarında Rosecoin bulunduruyor elinde, %26 civarında Bitcoin bulunduruyor. Onun dışında 14 oranında Fantom var elinde, %12 civarında Enjin, %8.27 token 10 bulunduruyor, %2.98 Waves, %1,82 de Türk lirası bulunuyor. Şimdi buradaki portföy dağılımına baktığımız zaman aslında bir miktar da aslında riski seviyor portföy dağılımına baktığım zaman, çünkü altcoin dağılımı da var ama altcoin dağılımının yanında Bitcoin %26 oranıyla, işte majör kripto para birimi biliyorsun piyasada, Bitcoin'de bulunduruyor elinde.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bir miktar aslında, yani şurada token 10 da bulunuyor %8,27 ama riskli varlıklara da yatırım yapayım ama herhangi bir durumda da bir miktarda, tabii şimdi altcoin'ler, Bitcoin de aslında riskli bir varlık ama şimdi altcoin'lerdeki hareketliliklere göre bir miktar daha Bitcoin'deki oradaki hareketlilikler stabil olabiliyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bundan dolayı Bitcoin'den de kaçınmamış, %26'lık bir oran vermiş.
Hı hı.
Aynı zamanda token 10 da bulunuyor elinde.
Evet.
Yani bir miktarda sepet kavramını benimsemiş bir yatırımcı. Zaten burada portföyünde de yani hem Bitcoin bulunması hem token 10 bulunması, altcoin'lere de belirli oranda yer verilmesi biraz da sepet kavramını benimsemiş bir yatırımcı olduğunu ön plana çıkartıyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hatta biraz oynaklığı da düşürmüş olur aslında. Yani hem Bitcoin'i tutuyor hem token 10 tutuyor.
Evet.
Token 10 da içerisinde 10 tane kripto para birimi var. Aslında hani baktığımızda portföyde o 10'un token'ın içerisindeki 10 kripto para birimine yatırım yaptığını da söyleyebiliriz yine.
Aynen öyle. Bir diğer portföye geçiş yapalım hemen istersen. Burada da bir miktarda kullanıcımız sadece belirli projelere yatırım yapmış. Bir miktar daha seçici davrandığını görüyoruz. Zaten buradaki token 10 oranı %50,61.
Hı hı.
Yani kullanıcının genel portföyüne baktığımız zaman ciddi bir oranda yarısı zaten portföyün token 10 üzerinde. Yine Rose bulunuyor yerinde. Bir önceki portföyde de Rose Biliyorsun 24.71 oranında Rose bulunuyor. 14.61 oranında Atom bulunurken 5,11 Ethereum, 4,96'da Bitcoin bulunuyor. Aslında burada kullanıcı biraz yine dağılımı altcoin'lerim de olsun ama ben daha çok majörlerde de bir miktar olsun ama asıl sepet yapayım, işte riski dağıtayım, bir miktar daha stabil bir yatırım izleyeyim. Biraz daha herhalde sanırsam uzun vadeli ya da orta uzun vadeli bir yatırım stratejisi bulunuyor. İlgili kişinin genel olarak token 10'a bir sepet mantalitesiyle yatırım yaptığını ve biraz daha orta uzun vadeli projeksiyon üzerinde
Yatırım yani. Bir sepet ve portföy oluşturmasını yorumlayabiliriz aslında bu şekilde.
evet. Tabii orayı başta şey yapalım.
Çünkü yani baktığımızda da senin dediğin gibi %50 token 10 var. Ama onun dışında hani Bitcoin de %5'e yakın.
Aynen.
Ethereum de %5.11. Ve baktığımızda 50 %60'ı zaten kripto para piyasası içerisinde oynaklığı bir tık daha düşük. Yani token 10'un içerisinde de şu an Bitcoin, Ethereum var. Diğer majör kripto para birimleri, blue chip dediğimiz kripto para birimleri var. Onun dışında ayrıyetten yine Ethereum, Bitcoin tutuyor. Aslında bu onlara da olan güveni ifade ediyor. Onun dışında da yine potansiyel taşıyan Atom yine ciddi bir oran %14.
14.
Yine de onun bir tık üzerinde de Rose %25 gibi bir orana sahip.
Evet, bugün Bitlo'nun social trading özelliğini kullanarak belirli paylaşımlar yapan portföyleri inceledik. Siz de dilerseniz Bitlo'da üzerinden social trading özelliğini aktif edebilir ve portföyünüzü paylaşabilirsiniz.